Şöyle saç oyna.
Hı?
<laughs> Tamam abi.
Merhabalar değerli pencere kullanıcıları, Konya Park Mahalle Konutları'na sesleniyoruz. Biz buranın yetkili servisiyiz. Ben size yine bu konuda bir konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi burası bir elektrik panosu odası. Bu sorun hemen hemen birçok pencerede, yani mevcut menteşeli pencerelerin birçoğunda yaşanıyor. Belki yüzde sekseninde doksanında. Bakın şöyle kapanıyor, kol bükülüyor ama ne oluyor? Alt tutmuyor. Yaklaş Erdemciğim şöyle. Bakın gördünüz mü? Ha, bu şekilde tutmuyor. Bu sorunu nasıl halledeceksiniz? E, doğru yöntemler neler, yanlış yöntemler neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi böyle bir kapıda, menteşeli bir kapıda veya pencerede her zaman için e, bu kaçınılmazdır. Her zaman için sarkma olur. Bu sarkma paylarını mutlaka imalatçı arkadaşların vermesi lazım. Ben mesleğe başlayalı yirmi sekiz yıl oldu. Ben bunu yani belki bilmiyorum, mesleğe başladım birinci, ikinci yılda gözlemledim. Her zaman için menteşeleri bağlayan arkadaşlara diyorum ki sarkma paylarını verin. Neden? Camı yedi mi? E, menteşe sağlam olsa bile sarkar. Menteşe sağlam oldu mu iki milim bir milim sarkar. Ama çürük oldu mu dört beş milim sarkar. Belki daha fazla sarkar. Durumlar kaçınılmazdır. Şimdi böyle bir durumda neler yapılması gerekiyor? Erdemciğim geçer misin içeriye? Şimdi her zaman için şöyle bir işaretlemek lazım. İçinden veya dışından ben buradan rahat olur diye bunu işaretlemek istedim. Bakın. Bir orayı bir de burayı. Evet. Yani bakın burada yarım santim var. Burada neredeyse bir buçuk santime yaklaşmış. Böyle bir durumda iki şeye bakmak lazım. Öncelikle yanlış yöntemle onu <laughs> bahsedeyim. Bazı arkadaşlar ne yapıyor? Şöyle karşılığı söküyorlar. Şöyle karşılığı söküyorlar. Altına bir cam takozu, altına bir cam takozu veya vida ve benzeri neyse, hadi bakalım tekrar vidayı sık, karşılığı tuttur. Bu doğru bir yöntem değildir değerli kullanıcılar. Onu söyleyeyim yani. Ee, birinci öncelik ne olmalı? Bakın. Bunun camla doğrama arasında bir boşluk vardır. Belki yarım santim, bir santim böyle bir boşluk vardır. İlk önce bunu sökmek gerekiyor. Hı. Evet. Bakın. Şimdi burada şöyle bir boşluk var. Böyle bir boşluk var. Bunlar hani kamera biraz iyi göstermiyor olabilir de. Şimdi buraya bir işlem yapacağız. Ne yapacağız? Onu göstereyim. Erdem kamerayı orada sabit tut canım.
Evet, şöyle bir dursun. Bunlar da tam böyle neredeyse kalacak şeyi buldular. Evet, şöyle bakın. Şuradan orta kısımları daha çok esnediği için şuradan biraz daha esnetme olayına gideceğiz. Evet, şöyle tutalım. Alta doğru bu takozun inmesi lazım. Evet, pek bir başarılı olduğunu söylenemez ama bir şansımızı bir de şöyle deneyelim. Ya biraz bu konularda takım önemli, yani doğru cam takozlar önemli. Evet. Ya cam küreği noktasında cam küreği nerede diyecek olursanız geçen gün kırdık. <laughs> Yani dediğim gibi ya o tip böyle bilmiyorum kalitelisi değil miydi değil miydi pek alışık da değiliz. Evet. Şöyle bakıyoruz. Evet. Şöyle bakalım. Evet, yetersiz. Şimdi bu işlemi mutlaka yapılması lazım. Yani boşluk e, şey olduğunda neden e, oradaki o payı fazlalaştırmak lazım. Menteşeyi de kaydırmamız gerekiyor şöyle. Menteşeyi de kaydıralım. Erdemciğim sağıma geçer misin canım? Daha böyle güzelce çek. Şu dört menteşeden üç tanesini söküyoruz. Zaten şuradan belli yani. Bu menteşe e, biraz arkaya doğru bağlanmış. Menteşeler güzel, menteşeler sağlam yani bu şey yapamayız. Bakın. Evet.
Evet. Biraz pay var. Pay olduğu için rahatça vidalayabiliyoruz. Eğer böyle şurasında falan duvar varsa vidalama olayı çok zor olur. Bunun için mutlaka uzatma kullanın. Nasıl uzatma? Şu şekilde uzatma kullanın. Yani duvar şurada olduğunda şuraya kadar böyle yaklaşır. Ama mandrene değdiği için vidalamanız zor olur. Yani e, duvar kağıdı falan varsa kalıcı hasarlar bırak, bırakılabilir. Şimdi burasına da çok dikkat edin lütfen. Şöyle bir tutturuyoruz. Evet, tuttu. Yalnız şu menteşenin ee, duruşu çok önemli. Bakın arkada hala. Yani şu anda tuttu mu tuttu. Ama böyle bırakmamalıyız kesinlikle. Bakın tekrar şunu çıkartıyorum. Aşağıya doğru verdim. Heh. Bakın. Bir menteşenin dört menteşeden bence ikisi mutlaka e, üst taraf değiyorsa karşılığa, e, ikisi arkaya, alt taraf tutmuyorsa öne doğru ikisi mutlaka alınmalı. Evet. Böyle e, matkaplarınız sağlam, iyi olmalı. Yani böyle elektrikli matkaplarla pek e, kolay olmaz bu işler. Bunu her zaman için göz önünde bulundurun değerli tüketiciler. Evet. Bu menteşeler iyi. Ne yazık ki piyasadaki menteşelerin birçoğu vasat. Evet. Evet. Şöyle tamam. Bir de kontrol edeceğiz. Ve her şeyden önce mutlaka yağlayacağız. Yani yağlayacağız derken bile dönmesi kolaylaşacak. Bunlar yapışmış parçaları birbirinden ayırır.
Yani e, değerli tüketiciler, bakın şöyle tuttuğunu Erdem gösterdi size. E, böyle bir sorun varsa en ufak bir emare olduğunda tedbirinizi başta alın. Yani orası tutmamış, tutmadığı için ne olmuş? Kapı şöyle hafiften eğilmiş. Tabii şu anda kapıyor mapıyor ama dediğim gibi ufak böyle sıkıntılar büyümeye sebep olur. Bunu mutlaka göz önünde bulundurun. Daha da işimiz şöyle. Ee, okunan öğlen ezanı, şükürler olsun yani aylardan beri ilk defa bir yağmur başladı Konya'mızda. Yani e, bunun sebebi artık bilmiyorum, değişik sebepler olabilir ama binalardan yükselen ısı sebebiyle atmosferimiz ısınıyor. Bunların yağışlara çok etkisi oluyor değerli tüketiciler. Şimdi Erdemciğim tekrar içeriye geçelim, bir işaretleyelim şöyle. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi üç dört milim daha böyle yaklaşmış. Burası, burası da aynı. Yani ortalama olarak şurasının bittik, bitiş payını hesap edersek burada var yedi sekiz milim, orada var yedi sekiz milim. Gayet güzel bir şekilde oldu. Yani bu e, kapıya bu kapıya gel Erdemciğim. Önce Allah'ın izniyle bir daha bir sıkıntı e, gelmez diye düşünüyorum. Gayet güzel bir şekilde kapandı. Bu e, alt taraf böyle gidince biraz sarkma da oluşmuş. O sarkma da ne oldu? Yukarıya doğru kalktı. İş böyle bir durum varsa, başınıza gelirse kalıcı tamir yapmak isterseniz, eğer usta bulamazsanız e, kendiniz bu şekilde yapabilirsiniz. Usta bulamazsanız derken yani tabi bakın önce işini bilen bir e, ustaya yaptırmaya çalışın. Biz burada paralel sürme yaptık. Volkswagen kapı yaptık. Mühendis beyler gel Erdem. Mühendis beyler şey dedi, e, e, orada da kapı sıkıntısı var dedi, onu da yapar mısın dediler. Onu da yaptık artık. Burada Volkswagen kapı var, paralel sürme var bu evlerde. Mutfaklarda da ara sıra yapıyoruz. Gayet de güzel oluyor. Evet. Bunu yaparken tabii fitillerini falan da değiştiriyoruz Fan sıfır iki fitiliyle. Bu fitiller e, Siyah fitil ama kaplamalı, gri kaplamalı. Ee, aynı rengi. Bunlar içi krem, dışı vizon renk. Köşe dönüşlerini falan Erdemciğim çeker misin? Bakın gayet güzel oluyor. Fitillerimiz e, çok kaliteli. E, ayrıca şunu da söyleyeyim. İnşallah bir haftaya kadar yeni ürünümüz de e, hizmete girecek. E, yeni ürünümüzü tanıtacağız size. Han sıfır altı Türkiye'nin en çok satılan fitili. Bunu soruyordunuz. Bunun grisi var mı diye. Onun üretimi gerçekleşiyor. Yap, yapıyoruz şu anda. İnşallah onu da yaptık mı bir eksiğimiz kalmayacak. Fitil noktasında sizlere destek veririz her zaman için. Bu videolar çekmemizdeki gaye de ne, sebep de ne? E, fitil montajında böyle sıkıntılar devam ederse bu hataları arayın. Ee, bizden bugünlük de bu kadar diyelim. Hayırlı olsun müşterilerimize. Sizlere evlerinizde yazın serin, kışın sıcak, mutlu günler diliyoruz. İyi günler.